Dersimize test sorusuyla devam ediyoruz. Parabolünün tepe noktasının O Y, O Y ekseni üzerinde olduğu verilmiş. M kaç olmalı? Kolay. B'si sıfır olacaktı. Yani şurası sıfır olan, çünkü burası A katsayısı, şurası B katsayısı, şurası da C. B'si sıfır olanlarda oluyordu. M de bir olmalı cevap. B seçeneği gerçekten basit bir soru. Devam ediyoruz şimdi bir başka soruyla. Yandaki şekilde fx parabolünün grafiği verilmiş. Parabolün tepe noktası T, R virgül K şeklindeymiş. A B C'nin işaretleriyle ilgili bilgi sorulmuş. Yine şöyle yapıyoruz. Ben x'e sıfır verdiğim zaman kestiği şu nokta C idi. Buna sıfır verdim, sıfır verdim, C kaldı C. C negatifmiş aşağıda. C negatif. C pozitif diyor, bu gitti. O zaman diğer dördü kaldı. Güzel. Ondan sonra ben bu parabolün tepe noktasının R bileşeni, R burada artı olduğunu görüyorum. R'nin artı olduğunu görüyorum. R'miz eksi B bölü iki A artı. Bunu da bir kenara yazayım. Parabolün kollarının yukarı doğru olduğunu gördüm. A'mız pozitif olacak. A pozitif olacak. O zaman şu ikisi de gitti. Çünkü A burada negatif. A burada da negatif. Bu ikisi de gitti. Ve ben A'nın pozitif olduğunu biliyordum. Şu eksi B bölü iki A pozitifse B bölü iki A negatiftir. B bölü iki A negatif. A pozitifti. O zaman bu negatif olmalı. Çünkü negatifi pozitife bölünce negatif oluyor. B de negatif olmalı. B'nin de negatif olduğu nerede var? Cevap B seçeneği olmalı. Şimdi buraya kadar parabolün çizimiyle, grafiğinin çizimiyle ve yorumuyla ilgilendik. Şimdi de parabol denklemini nasıl yazabiliriz? Yani bize denklem sorulsa ne yapacağız? Eğer grafik verilmişse, parabolün grafiği verilmişse, denklemi soruluyorsa üç durum var. Birinci durum şu. Eğer tepe noktası belli, geçtiği rastgele bir noktası da belli ise ben hemen buna bağlı olarak fx bir baş katsayı var. X eksi r'nin karesi artı k yazarım. Sonra da şu noktayı a x sıfır y sıfır noktasını parabolümüzün denklemine yazarım. Baş katsayıyı da bulurum. Yapacağımız işlem budur. Örnekte izah etmeye çalışalım. Bunun denklemini bulacağız. Bulalım bakalım. Tepe noktası belli. iki virgül altı. Tepe noktası iki virgül altı. Yani R'miz ve K'mız. Ve şurada da bir nokta var. Şu noktaya da ben x'e sıfır vermişim. Y'si dörtten. Hemen yazıyorum. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k artı k. O zaman y eşittir a çarpı r'yi yerine yazdım. Artı k'yı da yerine yazdım. X'e sıfır versem y'si dörtten geçiyor. X'e sıfır veriyorum. Y'sini de dörtten geçirdim. altıyı buraya attım. Eksi iki olur. A çarpı dört olur. A'sı da eksi bir bölü iki. A'sı da eksi bir bölü iki. A'sı da eksi bir bölü iki. O zaman parabolümüzün denklemi eksi bir bölü iki, x eksi ikinin karesi artı altı olacak şekilde bulunur. İkinci duruma geldik biz şimdi. İkinci durumda da parabolümüzün grafiği verildiğinde x eksenini kesen, x eksenini kesen yani kök dediğimiz ikinci derece denklemde x bir, x iki varsa ve rastgele bir noktada varsa hemen şu şekilde yazabiliriz.
Örneğin burada bir eksi bire üç olsa eksi biri kök kabul eden, üçü de kök kabul eden iki denklem yazıyorum. Sıfıra eşitliyorum. Bir de baş katsayı koyuyorum gibiydi. İkinci derece denklem kurma işleminde yaptığımız gibi burada da denklemi kurgulayacağız. Sonra da şu x sıfır değerini verip y sıfır karşılığından şu a katsayısını bulacağız. Yine bu bilgi kalabalığını örnekle izah etmeye çalışalım. Yandaki e, grafik verilmiş. Parabolümüzün denklemini yazacağız. Köklerden biri eksi dört, köklerden diğeri bir. Eksi dört varsa şöyle bir çarpan olacak içeride. bir varsa şöyle bir çarpan olacak içerice, içeride. O zaman hemen fx eşittir a çarpı x artı dört çarpı x eksi bir olacak. İşte olayı hemen bitirdik. iki yazınca beşten geçiyormuş. Şu rastgele bir noktayı da vermiş bize. Parabolümüzün grafiği üzerinde olan bir nokta. Hemen x yerine iki yazıyorum. Y'sini beş yapıyorum. Y'sini beş yaptım. X yerine iki yazıyorum. X yerine her yerde iki yazıyorum. Şurası beş. Şurası altı çarpı bir altı a. Yani beş bölü altıdır a katsayısı. Bunu da buldum. Fx eşittir. Şu a katsayısının beş bölü altı olduğunu buldum. beş bölü altı çarpı ve şunlar. X a böyle bırakabiliriz. X artı dört, x eksi bir. Açabiliriz. Ben bunu açsaydım, ben bunu açsaydım beş bölü altı çarpanında x kare artı üç x eksi dört olurdu. Hatta beş bölü altıyı da içeriye dağıtabilirdik. Onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Geldik üçüncü duruma. Parabol denklemi yazmada üçüncü durum. Eğer parabolümüzün üzerinde rastgele üç nokta belliyse şu şekildeki denklem üzerine A, B, C noktalarını yazarız. Küçük A, B, C'yi buluruz. Parabol denklemini bulmuş oluruz. Yapacağımız işlem bu. Nasıl oluyor? Gene örnekle izah edelim. Oradaki bilgileri okumayı öğrencilere bırakalım. İşte bizim parabolümüz y eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeydi. Şu noktayı hemen yazıyorum. Eksi iki yazıyorum. Sıfıra gidiyormuş. Hemen yazıyorum. Sıfıra gidiyormuş. Eksi iki yazdım. dört a eksi iki b artı c. İşte bir denklem kurguladım. Şunu hallettim. Geldim buna. B bir virgül üç. O zaman üçten geçiyormuş y bileşeni. X'i birmiş. X yerine bir yazıyorum. Yazdım. Son olarak C sıfır beşi yazdım. Bu da ne kadar güzel. Hemen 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 C'yi bulmuş olacağım. beş, X yerine sıfır yazınca şu gidiyor, şu gidiyor, C kalıyor. C'yi beş buldum. Çok iyi. Bu bizim için hızlandırmış olacak çözümü. C yerine beş yazacağım. Şurada yazacağım. Şurada yazacağım. Yazalım bakalım. Bu beşi yazdım. Yani sıfır eşittir dört a eksi iki b artı beş. Efendim şurada da yazıyorum. üç eşittir. üç eşittir a artı b artı beş. Ben şimdi şunu iki ile çarpıp toplasam, iki ile çarpıp toplasam iki kere üç altı yapar, sıfır da ekledim. Bu gitti. iki a dört de burada var. altı a ne kadar güzel. iki kere artı iki b oldu bu. Şu artı iki b eksi iki b gitti. Tamam. iki kere beş on, on beş oldu. Zaten biz burada b'yi götürmek için iki ile çarptık. A'yı bulmak için. on beşi bu tarafa attım. Eksi dokuz yapar. İşte bize A.
Eksi dokuz bölü altı yani eksi üç bölü iki. A değerini de buldum. Denklemlerden birine yazıp buradan B değerini bulacağım. Ben şimdi şurayı alayım. Şurayı alıyorum. Burası gerçekten böyle bir savaş alanı haritası gibi oldu ama yapacak bir şeyim yok. Burada üç A'yı yazdım. Eksi bir buçuk B beş. Şu beş buraya gitti. Eksi iki kaldı. Eksi bir buçuk artı bir buçuk geçer buraya. Eksi iki artı bir buçuk eksi yarım. B'yi de buldum. İşte uzun lafın kısası biz şimdi denklemimizi yazalım. Nihayet çok şükür A B C bulundu. Denklemimizi de şuraya yazıyorum. A kaçtı? Eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü iki x kare. B kaçtı? Eksi bir bölü iki. İşte C'yi de bulduk. Yani bu üç noktayı denklem üzerine yazacağız. üç tane, üç bilinmeyenli denklemi çözeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi bir başka alt başlığımıza geldik. Bir parabolün doğruyla nasıl bir pozisyonda olacağını araştırıyoruz şimdi. Parabol denklemimiz bu, doğru denklemimiz bu. Yanında gösterdiğimiz gibi parabolle doğru iki noktada kesişebilirler. Parabolle doğru teğet olabilirler. Parabolle doğru kesişmezler. İki eğrilerin birbirlerine göre durumu incelenirken bunların denklemleri birbirlerine eşitlenir. Ortak çözüm yapılır. Denklemler birbirlerine eşitlenir. İşte burada yani fx eşittir gx. Eşitlenirse yeni bir ikinci dereceden denklem çıkar. Sanki yeni bir parabol varmış gibi. İşte bu yeni parabolün diskriminantı pozitifse kesişecekler. Eğer diskriminantı sıfırsa teğet olacaklar. Diskriminant negatifse kesişmeyecekler. İşte kesişmenin örneği. Şurada bir x bir noktasında ve x iki noktasında iki farklı noktada kesişiyorlar. Şurada bir, bir noktada teğet oluyorlar veya kesişmiyorlar. Bunların hepsi diskriminanta bağlı bir sonuç. Yani gene ikinci derece denklem bilgisi burada kullanılıyor. Bunu unutmayacağız. Şimdi bu örneğimizi çözelim. Bu falanca parabolü filanca doğrusuyla teğet. O zaman ortak çözüm yapıyorum. Ortak çözüm yapıyorum. Bu denklemi bu denkleme eşitliyorum. Yeni bir ikinci derece denklem çıkıyor. Teğetlik söz konusu ise diskriminant sıfır. Teğetlik söz konusu ise delta eşittir sıfır yapacağım. Nerede? Burada. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c eşittir sıfır. Bunu çözüyorum ben şimdi. Burada b sekizdir. sekizin karesi altmış dört. A burada birdir. C'de C katsayısı şunun tamamıdır. on bir eksi A. İşte A'yı bulacaktık biz. altmış dört eşittir dört tane on bir eksi A. Her tarafı dörde bölerim on altı, on bir eksi A. Buradan da A eksi beş çıkar ki bu sağlansın. Ancak A eksi beş ise teğetlik var demek.
Bir başka örnekle yolumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilenlere göre A çarpı B'nin değerini bulacağız. Bu şu demektir. Bu doğru ile bu parabol iki farklı noktada kesişmişler. O kesişen x değerlerinden biri A, diğeri de B. Ortak çözüm yapacağız biz burada. Bu parabolün denklemini aldık. Doğrunun denklemini aldık. X kare eksi üç x eksi dört oldu. Ne kadar güzel, ben bunu çarpanlara ayırabiliyorum. Çarpanlara ayırsam şu x'e x, şurası da eksi dörde artı bir. Çapraz çarpsam ortadaki eksi üç x'i veriyor. Yani, yani, yani şöyle oluyor. Eşittir diyeyim ben buna. X eksi dört, x artı bir oluyor. Bunları sıfıra eşitlersem ayrı ayrı. Burada bir, bir x eşittir dörtte, bir de x eşittir eksi birde. Yani şurası eksi bir apsisi, burası da dört apsisi. A çarpı B'nin değerini sormuştu bana. Eksi bir ile dördü çarptım. Cevap eksi dört. Şimdi bu tür sorularda öğrenci arkadaşlar grafiği görünce, şekli şemali görünce korkuyorlar. Kalem dahi oynatamayanlar var. Biraz düşünmek, bilgileri tartmak gerekiyor. Yoksa işlemler çok kısaydı. Devam ediyoruz. Bir başka alt başlıkla devam ediyoruz. Parabolle doğrunun durumu dedik. Parabolle parabolün durumu ne olacak? Gene aynı şey olacak. Ortak çözüm yapacağım. Denklemleri birbirine eşitleyeceğim. Yeni bir tane ikinci derece denklem çıkacak. Bu ikinci derece denklemin diskriminantı pozitifse, sıfırsa, negatifse. Pozitifse iki farklı noktada kesiyor paraboller. Eğer sıfırsa teğetlik var. Eğer diskriminant negatifse kesişmiyorlar. İki noktada kesişen, teğet olan ve kesişmeyen paraboller çiftlerini göstermişiz. Burada özel bir durum var. Eğer buradaki baş katsayılar olan ax kare ve px kare, a ve p birbirine eşitse bunun çözümünde bir tane kesişim noktası olacak. Yani şuradaki ax kare ve px karenin a'sı ve p'si aynı katsayılarsa, a p'ye eşitse yine bir noktada kesişme işi var. Bu bir noktada kesişme işi gene ortak çözümden çıkacak. Bu bütün kalabalık bilgilerin hülasası, özeti bu. Bunları örneklerle desteklemeye çalışalım. Parabollerin kesim noktalarını bulun demeye. Ortak çözüm yapacağım. Başka bir şeyim yok. Bu denklemi bu denkleme eşitleyeceğiz. Bu denklemi bu denkleme eşitleyeceğiz. Ben hemen sıfır eşittir. Şu üç x kare karşıya gitti, dört x kare oldu. Şu artı x karşıya eksi dört x yaptı. Şu artı bir de bu karşıya eksi sekiz yaptı. İşte ortak çözüm dediğimiz hikayemizi gerçekleştirdik. Bakıyorum düzgün mü yazdık diye, yanlışlık olmasın diye. Evet, düzgün yazdık. Hatta ben bunu dörde bölebilirim işleri hızlandırmak için. Ve çarpanlara ayrılabildiğini görüyorum. Ne kadar güzel. İş biraz daha hızlanıyor. Gerçekten çapraz çarpsam ortadakini veriyor. Yani şunun, şunun çarpanlara ayrılmış hali x eksi iki, x artı bir. Bu parabolün kesiştiği noktalardan biri x eşittir ikide, diğeri eksi birde. Ben buna a noktası desem iki virgül bir şey. Şuna da b noktası desem eksi bir virgül bir şey. O bir şeyleri nasıl bulacağım? O bir şeyleri nasıl bulacağım? Rastgele denklemlerden birini yazacağım. iki yazalım biz şimdi buraya. iki yazalım bakalım.
iki yazsak ikinin karesi dört, üç ile çarp eksi on iki, iki artı bir, şurası artıydı. Şurası üç yaptı, eksi on iki de eksi dokuz. Ha, eksi dokuzmuş bu. Şu eksi dokuzmuş. iki virgül eksi dokuz noktasında kesişiyorlar. Diğerini de buluvereyim. Diğerini de bulalım bakalım. Eksi bir yazıyorum. Rastgele bir yere yazıyorum. Ona da yazabilirim. Buna da yazabilirim. Eksi bir yazayım. Eksi bir yazayım. Aynı şeyler çıkacak tabii. Eksi birin karesi, bir de bunu eksi üçte çarptım. Eksi birin kendisi artı bir. Şu da gitti. Eksi üç kaldı. Ha, diğer noktamız da buymuş. Bu paraboller A ve B gibi iki noktada kesişiyormuş. Apsislerini ve ordinatlarını bulmuş olduk. Şimdi geldik eşitsizlik çözümüne. Ne alakası var burada eşitsizlik çözümünün? Parabolün içerisine giren, özel tanımlı fonksiyonlara da giren bir konu bu. Eğer bir doğru bize verilmişse, ax artı b doğrusu verilmişse biz bunun grafiğini çizeriz. Şurada çizmişiz. Bir şekilde x yerine sıfır veririz, y yerine sıfır veririz. Geçtiği noktaları buluruz. Bu parabolün eğimi de işte pozitif. Şu tarafa baktığı için pozitif, bu tarafa baksa negatifti. Ee, bu doğrunun denklemini biliyorsam grafiğini çizebilirim. Eğer y'lerin küçük olduğu yerleri soruyorsa alt taraf, y'lerin parabol, e, düzeltiyorum, y'nin doğrudan büyük olduğu yerleri soruyorsa üst taraf. Eğer eşitlik varsa burada doğruyu da alacağım. Eşitlik varsa doğruyu da alacağım. Yapacağım işlem bu. Nasıl oluyor? Örnekle izah edelim. Y eşittir üç x doğrusunu alsaydım ben. üç x doğrusunu alsaydım. bir versem üçten geçiyor. bir versem üçten geçiyor. Şu nokta. İşte iki versem altıdan geçiyor. iki versem altıdan geçiyor bu nokta. Eksi bir versem eksi üçten geçiyor bu nokta ve bu nokta. Yani bizim doğrumuz şöyle bir şey. sıfıra sıfırdan geçiyor. Y eşittir üç x böyle bir şey. Ama y'nin küçük olduğu yerler aşağısını alacağım. Bir de kesik kesik olacak. İşte istenen yeri ben yeşili çizeyim. Kesik kesik olacaklar ve aşağısı olacak. İstediği yer bu. Öyle noktasal değer vereyim, öyle bulayım falan filan. O hikayeleri öğrenciye biz bırakıyoruz. İşin aslı bu. İlk önce bu doğruyu çizeriz. Kesik kesik çizeceğim demek oluyor bu ve aşağısını alacağım demek oluyor. Küçük olmak demek aşağısını alacağım demek oluyor. Yani yeşille çizilen kesikli doğru ve yeşille taramaya çalıştığım alt kısım. Bir başka örnekle devam ediyorum. Ben bunu y eşittir eksi iki x artı dört alsam. Hemen şurada x'ini y'sini bulsam. X'e sıfır versek, x'e sıfır versek y dört. Y'ye sıfır versem, y'ye sıfır versem hemen bunu buraya atıyorum. Eksi dört. iki yani x iki. Yani bu noktalardan geçecekmiş. X'te ikiyi bulacağım. iki şurada olsun. ikiyi bulacağım, şurada olsun. Y'de dördü bulacağım. dört, bir, iki, üç, dört o da burada olsun. İşte eşitlik de var. O zaman doğruyu da alacakmışım. Tabii doğrumuz aşağı yukarı şöyle bir şey. Doğruyu ben şöyle biraz karalayarak kalın bir şekilde çizmek istiyorum.
Düzgün bir şekilde çizdik. iki burada. Ne yapacağım? Y'nin büyük eşit olan yeri, büyük eşit olan yer yukarısı. İşte üst taraf. Bizden istenen yer bu bölge. Sonsuza kadar gidiyor o bölge. Şimdi bu eşitsizlik kavramını parabole uyguluyoruz biz. Eğer bir parabol verilmişse ax kare artı bx artı c şeklinde. Parabolümüzün denklemden büyük olduğu yer iç kısım. Parabolümüzün denkleminden küçük olduğu yer dış kısım demek istiyorum. Eğer bu arada eşitlik yoksa, yani küçüklük büyüklük varsa noktalı şekilde çizeceğim. Bu kadar basit bir şekilde göstereceğiz. Eğer parabol tabii kolları yukarı doğru olan parabolde böyle. Kolları aşağı doğru olan parabolde de öyle. Y'nin denklemden küçük olması iç kısım. Y'nin denklemden büyük olması dış kısım. Kabaca bu şekilde aklımızda kalması gerekiyor soruları çözerken. Çözelim bakalım. Göstermişiz zaten burada. Biz normalde şu parabol y eşittir x kare eksi dört desek, bunun denklemini yazmak istesek x'i ikide ve eksi ikide kesiyor. İşte eksi ikide ve ikide kesiyor. Baş katsayısı artı bir, kollar yukarı doğru. Tamam. Ondan sonra bu parabolümüzün y'si denklemden küçük olacakmış. Demek ki dış kısım. Hani y küçük olduğu için de nokta nokta çizeceğim. Şurada eşitlik olsaydı, şöyle eşitlik olsaydı şunu böyle kalın çizgi alacaktım. Ama küçüklük olduğu için nokta nokta çizeceğim parabolün eğrisini. Yine bir başka örnekle izah etmişiz bunlar üzerinden. Yani bu y eşittir x eksi iki parabolü. Bunu nasıl çiziyordum? Y eşittir x kare parabolü buradadır. Normalde böyledir. İki birimde ötelemişim. İşte buraya gelmişim. Y büyük eşit. Hem parabolün kendisini alıyormuşum. Aldım. Hem de büyük eşit dediği için iç noktayı alıyormuşum. Aldım. İşte bize dediği yeri taramışız. Şimdi burada da tepe noktası belli olan bir parabolden bahsediyorum. Y eşittir eksi iki çarpı x eksi eksi birin karesi artı sekiz. Bunun tepe noktası hemen eksi bir virgül sekiz olarak söylenebilir. Gerçekten eksi bir virgül sekiz tamam. Şu tepe noktası. Parabolümüz denkleminden küçük eşit. Ha, hem parabolün kendisi var hem de iç kısım var. İşte gayet güzel bir şekilde çizilmiş. Ben de üzerinden geçmiş oldum. Devam ediyoruz. Biz bunu şimdi çizilmemiş, hiçbir şekilde çizilmemişi biz kendimiz çizelim. Bakalım nasıl olacak. İlk önce y eşittir x eksi dört doğrusunu alıyorum ben. Bunun hemen geçtiği noktaları buluyorum. X'e sıfır versem y eksi dörtten geçecek. Y'ye sıfır versem x dörtten geçecek. Bu noktaları ben bulayım. Y'den eksi dört şurada bir yerde. X'ten şurada bir yerde. Y büyüktür dediğine göre kesik kesik çizeceğim ben bunu. Yani şöyle bir kesik kesik bir doğrumuz var. Tamam, çizdik. Ve y büyükmüş. Y büyükse yukarısı. Y büyükse yukarısı. Çizdik. Birinci hareketi yaptık. Yani doğru ile ilgili olan eşitsizlik kısmını gösterdik. Kaba saba gösterdik. Parabolü gösterelim şimdi. Ben bu parabolü y eşittir eksi x kare artı altı x olarak alsam, y eşittir x parantezine alsam altı eksi x olur. Bunu sıfıra eşitlesem bir sıfırda bir de altıda kesiyor. Ha, bir sıfırda kesecek, bir de altıda, altı birimde şurada bir yerlerde.
Tamam, sıfır altıyı işaretledim. Eksi olduğu için kollar aşağı doğru. Şu tam orta noktası, tepe noktası da üçte olacak. üç yazınca bu nereye gidiyor onu da buluvereyim ben. Tepe noktasını da buluyorum. üç virgül üç yazıyorum. üçün karesi eksi dokuz. üç kere altı on sekiz. dokuzdan geçiyor. dokuzdan geçiyor yani üç, altı, dokuz şurada bir yerde. Şöyle parabolümüz. Bir de eşitlik olduğu için parabole böyle bir parabolden bahsediyoruz. Çizimdeki eğrilikleri mazur görmek kaydıyla arkadaşların insafına sığınıp bu şekilde çizdik. Şimdi y büyük eşittir dedi. Y büyük eşittir demek. Y büyük demek yukarısı. Yani dış kısmı şu. Şöyle çiziyorum. İşte ikisinin birlikte ortak olduğu yerleri de şöyle gösterebiliriz. Yani ikisinin birlikte ortak çözümü şu. Şurası kapalıydı. Şu, şu. Yani şuralar ikisinin de ortak olduğu yer. Yani lacivertle çizmeye çalıştığım yer. İkisinin de ortak çözümü olmuş oldu.